Evet arkadaşlar merhaba. 10 Şubat 2021 Happy Valley Hong Kong 7'li plase ve altılı ganyan tahminlerimizle gündüz programı olarak tekrar yayınımızda sizlere tavsiyelerimizi bildiriyoruz şu anda. Çalışmamızı yaptık. Hemen hemen tüm küçük kupon yapan üyelerimiz bilhassa katılımda bulunabilirler. Gayet küçük bir kupon oluşturduk arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın, özür dilerim, yedili plasenin başlangıç ayağı olan birinci koşuyla hemen başlıyoruz yedili plase tahminlerimizi. Handikap 3 ve yukarı İngilizler 1000 metre çim birinci koşuyla başlıyor. Handikapta 40'a 60, minimum 40 maksimum 60 handikap puanı olanlar kabul ediliyor bu koşuda. Arkadaşlar burada ilk atımız 11 numaralı Travel Datuk Alexis Badel'le. Bu bizim şu anda yani banko vermemiz imkansız bu atı. Hani tabii ki hep gönül ister ki genelde bankolarımız tutuyor yedili plasede, dikkat ettiğiniz eğer. En azından ikincilik yapıp kurtarıyor. Ama burada 11 numara ve 10 numara arkadaşlar aynı zamanda arkasından John Morera ile ve daha sonra 12 numara ve yukarıdan da bir 4 numaramız var, Farm Bumper. Bunlar kesinlikle tavsiyem size ilk 4'te olsun. Çünkü burada tam 3 tane de hiç koşmamış safkan var. Onlar da kapalı kutu. Tam kendini ifade edememiş 2 tane de derecesiz safkan var. Kasım Aralık aylarında denemeleri yapmışlar. O yüzden burada biz 11, 10, 12 ve 4 olarak arkadaşlar size 4 tane atı tavsiye ediyoruz. Tabii ki içinden AGF oranlarına göre sizler kendi seçiminizi yaparsınız ve ona göre yedili plasenin ilk ayağını oluşturursunuz. Bence çok at yazmanıza yer var çünkü zaten fazla fazla bankolarımız var burada. Evet, altılı ganyanın ilk ayağı ikinci koşu handikap 0'a 40. Yani şöyle söyleyeyim, performansı çok düşük safkanlar burada bir araya gelmişler. 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre çim pistte burada çıkacaklar. Evet, günün tabii ki karışık ayaklarından bir tanesi bu arkadaşlar. Bu 12 tane safkan içerisinde biz size uygun 4 tane at bulduk. 4 tane safkan bulduk. Bunlar içerisinde ilk atımız 7 numaralı Virtus Star. Alexis Badel'in bindiği. Burada arka arka bu safkanın gördüğünüz gibi birincilikleri var zaten. Ve grubun da biraz böyle hafif bir tık üstünde kalmış kalitesi açısından. Virtus Star'ı zaten hatırlıyoruz. 2 numaralı Treasure Chest.
Arkadaşlar geçenlerde zaten bu safkan da koştu. Şu anda grubunda koşuyor. Böyle hafif bir grubun bir tık üstünde diyebiliriz. Yapmış olduğu koşulara baktığımız zaman da bunu rahatlıkla görebiliyoruz. 1 numaralı Indigenous Star Zac Purton'la grubun bir tık üstünde, mutlaka kuponlarda koyalım bu safkanı. Öyle 8.likler 7.likler aldatmasın sizi. Ve son olarak Lucky Turbo Chao'yla, o da sürprizde. Normalde arkadaşlar grubun bir tık üstünde ama bir türlü kendini ifade edememiş, uygun bir türlü yarış bulamamış. Bakın 6.lık yapıp 7.lik yapıp 0 derecesiz. Bu safkana dikkat diyoruz. Tabii burada sizin de varsa atınız mutlaka yazın. Bir Kodiak yavrusu görüyorum ama çok büyük bir fonksiyon yok. Her ne hikmetse safkan sürünmüş yani. Buna rağmen 36 handikap puanı var. Burayı bu şekilde geçiyoruz. 7, 2, 1 ve 8 şeklinde geçiyoruz. Dediğim gibi Kodiak yavrusu büyük bir sürprize imza atmazsa 5 numara yeri olanlar onu da yazabilirler diyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki koşumuz 3. koşu altılı ganyanın da ikinci ayağını oluşturuyor. 12 tane safkan var. Handikap puanları 40'a 60 olan safkanların bir araya geldiği bir koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre çime çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada da 3 tane safkan size öneriyoruz. İlk atımız 6 numaralı Honor Star Zac Purton'la. Bu safkan da bize göre bu grubu da fazlalığı var, eksiği yok. İngiliz orijin gözüküyor, İngiliz pasaportlu. İkinci atımız 5 numaralı Fearless Fire Shin'le. Buradaki Happy Valley'deki göstermiş olduğu performanslara baktık daha evvelinde de gerçekten çok güzel performansları var. Happy Valley'de iyi koşuyor bu safkan. Burada böyle 5-9 hiç önemli değil. Şak diye bir birincilik yapabilir. Ve son olarak da 4 numaralı Divine Unicorn. Bunu hatırlarsanız bu safkandan da çok şey beklemiştik. Ama bir şey yapamamıştı. Haziran ayında bu safkan bu mesafede ve bu pistte bir birinciliği var arkadaşlar. Bazen böyle daha evvelden aynı şey senaryo tekerrür edebilir. Divine Unicorn yapmış olduğu bu birinciliği bugün de görebiliriz. O yüzden dikkat diyoruz. Burada ilk atımız 6, 5, 4 şeklinde 3 tane safkanı veriyoruz burada. Ha burada tabii ki yeri olanlar burada 12 numaralı Mr. Monty'yi de yazabilir arkadaşlar. Evet, bu ayağı 6, 5, 4 olarak geçtik arkadaşlar. Şimdi altılı ganyanın 3. ayağındayız. 4. koşu. O da 60'a 80 handikap puanlarının arasındaki safkanların bir araya geldiği bir yarış izleyeceğiz. Handikap 3 ve yukarı İngilizler 1600 metre çim piste çıkacaklar. Şimdi arkadaşlar ilk bankomuz burada başlıyoruz. Christoph Samillon'un bindiği bu safkan Royal Bomb 2 numaralı.
27 Ocak'ta Sava Queen denen bir safkana talihsiz bir şekilde boyun farkıyla geçildi. O grup daha bile sertti. Ve burada bu safkan tamamıyla bu grupta yalnız kaldı. Yani çok fazla böyle bastıracak atlar olduğunu düşünmüyoruz biz ama tabii ki olabilir. Yani bizim kağıt üstünde gördüğümüz diğer safkanlara baktığımız zaman Royal Bomb, Christophe Soumillon'la bu sefer bir şekilde bu yarışı alacaktır. Daha sert rakiplerine koştu. Zaten bakın handikap puanı 77, diğerlerinin 60'larda. Burada 2 numarayı Royal Bomb'u banko olarak öneriyoruz size. Rakipleri kim olabilir? Tabii ki en büyük rakibi Alexis Badel ve Joao Moreira'nın bindiği 6 ve 7 rakipleri burada. Güvenmeyenler tabii ki ona göre kendileri AGF puanlarını baz alarak bunun atın yanına at yazabilir. Ama biz burada Royal Bomb'un bir şekilde bu yarışı kazanacağını bu sefer Usta Jockey ile yani sert bir at yok. Çünkü ikisi kapışmışlardı ve boyun farkıyla kendisi de kazanabilirdi. Aksiyonlar tabii meselesi. Aksiyon da kendisi kaybetti. Yapacak bir şey yok. Royal Bomb burada kazanacak bu sefer diyoruz. 2 numara banko. Altılı Ganyan'ın 5. koşusu, Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçtiğimiz zaman arkadaşlar 5. koşudayız. Yine 40'a 60 handikapların olduğu bir yarış bizi bekliyor burada. Evet, burada da arkadaşlar 7 numaralı Daily Beauty Joe Moreira ile bu 1200 metre çim mesafede burada o da yapayalnız kalıyor. İkinci bankomuz da burada 7 numaralı Daily Beauty gözüküyor. Gerçekten baktığım zaman performansına hem uygun gruplar içerisinde koşamamış çok fazla. Hep böyle 5, 6, 3 gördüğünüz gibi. Burada tam böyle grubunu ve jokeyini de bulmuş durumda. Onu çok fazla rahatsız edecek at da yok. Hani burada tabii ki bir numaralı Spin Forward'ı hatırlıyoruz. Burada Spin Forward vardı. Jolly Good Heart ve Smiling Face, Happily Friends. Bunlar rakipleri olmaya çalışacaktır mutlaka. Ama ben 1200 metreyi birinci kulvardan çıkan, bir numaralı starttan çıkan Daily Beauty'nin Joe Moreira rahatlıkla kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. 7 numara banko diyoruz arkadaşlar. Evet, Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 6. koşudayız. Burada da baktığımız zaman 40'a 60 handikap safkanların bir araya geldiğini görüyoruz. Handikap 3 ve yukarı İngilizler 1650 metre çim piste çıklar. Günün en karışık koşusu bu. Tabii ki yeri olanlar, imkanı olanlar, ona göre bütçesi geniş olanlar ve bu altılıdan da Büyük ikramiye veya normalden fazla ikramiye kazanmayı hedefleyenler bu ayağı normalde kapatmalarında yarar var. Ama biz gene de tam 7 tane safkan seçtik. 12 atın 7'sini seçtik size ne olursa olsun. 3 numaralı Glorious Lover ilk atımız arkadaşlar. İkinci atımız 2 numaralı Zan Jean Rax. Gerçekten normalde Christophe Soumillon binecek buna. Tabii ki bu atı sevmiş herhalde. Tekrar biniyor. 1 numaralı Villa Fion Zac Purton'la. 4 numaralı Ever Love Alexis Badel'le. 6 numaralı Right Honorable Schofield'le. 5 numaralı Gallant Crown Kevin Teton'la ve 12 numaralı Diamond Star ve Borges'le arkadaşlar. Burayı 3, 2, 1, 4, 6, 5 ve 12 şeklinde geçebiliyoruz. Ama dediğim gibi imkanı olanlar kesinlikle ve kesinlikle bu ayağı kapatmalarında yarar var. Çok olmadık bir at daha gelebilir burada. Yani ben mesela ilk çıkışında bir sıkıntı yaşayan bu sıfır, yani derecesiz gözüken Star of Red dahi bugün düzgün bir çıkış yaşayarak belki de bu koşuyu kazanacak da olabilir. O yüzden bu ayakta imkanı olanlar mümkün mertebe 12 atın tamamını yazmalarında yarar var. Evet, günün son ayağına geldiğimiz zaman arkadaşlar 7. koşu. Baktığımız zaman burada handikap 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çim piste çıkacaklar. 40-60 handikap puanının olduğu bir koşu bizi bekliyor. Normalde Hong Kong'da Happy Valley'de bir koşu daha var arkadaşlar ama biz bu koşuda noktalandırıyoruz. TJK noktalandırıyor. Evet, burada da daha evvelden vermiş olduğumuz bir tek vardı, hatırlayan arkadaşlar varsa eğer, Whiskey Neat. O da daha evvelden talihsiz bir şekilde ikinci olmuştu. Ama burada bu grupta baktığımız zaman gerçekten birçok attan çok daha iyi durumda ve konumda. Günün 3. bankosu olarak rahatlıkla size önerebiliyoruz. 57 handikap puanıyla zaten coşmuş durumda. Artık burada hak ediyor gerçekten, uzun zamandır gelemiyor. Bana göre günün 3 tane banko veriyoruz size biliyorsunuz ama bana göre günün en kesin ve net bankosu bu 2 numaralı Whiskey Neat'tir. Tabii ki burada bunun rakipleri olacaktır. Burada Alexis Badel'in Inno Legend var. Daha evvelden bir birincilik yapmış olan Apex Top var. Ve yine iki tane birincilik arka arkaya yaşamış olan Stock Legend 3. birinciliğine gider mi gider. Bir de Telecom Rocket var arkadaşlar. Gerçekten çok sevdiğim bir safkan bu. Bunu da yazabilirsiniz tabii eğer burayı tek atmak istemiyorsanız. Ama bence burada bu KH Chan Whiskey Neat'i getirecektir bir şekilde. 2 numara Whiskey Neat banko diyoruz. Dediğim gibi size geniş bir alan bıraktık. Karışık olan ayakları da söyledik. Karışık olan ayaklar içerisinde bize göre performansı iyi olan atları da söyledik. Bir şekilde boşlukları siz doldurun ve ona göre de en iyi planlamayla en iyi kuponları da yapmaya arkadaşlar çalışın derim. Belki de güzel bir ikramiye sizi bekliyor olabilir. Geniş ayrıntılara www.marksportahmini.com adresimize ücretsiz olarak ulaşabiliyorsunuz. Yurt dışı at yarışları tahminlerimiz biliyorsunuz 24 saat evvelden TJK'nın açıkladığı AGF oranları olmaksızın yapılıyor ve kanalımızda yayınlanıyor. Tek banko vermediğimiz koşullarda gün içinde AGF oranları yüksek favori atları sizlerin kendinizin kuponlarınıza eklemesini tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Buradan dediğim gibi takibinizi yapabilirsiniz. Şablonlarımız var. Yaptığımız kısa yorumlar var. Hepsini takip edebilirsiniz. Yapacağınız tek şey buraya geçerli bir elektronik posta adresini yazmak ve o adrese bizim yolladığımız elektronik yani otomatik e-mail ve linki tıklayarak üye olduktan sonra kullanıcı adı bu parolanızla ücretsiz olarak oradaki bilgilere rahatlıkla tahminlerimize de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Happy Valley ile ilgili görüşlerimiz burada sona eriyor. Wolverhampton'la ilgili de videomuz yayında olacak arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şanslar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.